Buradan yumurta ver. Al yenge. Hı. Ha. Günaydın. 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 Gel, Günaydın. Gel, al gel. Al. Gel, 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 gel. gel, Bazım, sen iyisin değil mi? İyiyim abi, sağ ol. çok şükür. Saniye Hanım da kaç defa hatim indirdi. Ben her gece okuyorum, dedim size. Ya he he. Ana yetti artık, daha hep aynı. Bari başka mazeret bul kendine. Hayır. Şu Fikret Bey, bir yemeğe çağıralım ha. Öyle kuru kuruya teşekkür olmaz ha. Olur, olur abi, iyi olur. Sonra da işimize, gücümüze bakarım. Dertlerimiz bitti mi ki? Bitti anam. Bitti çok şükür. Abi ben birkaç gün çıkmayayım ha. Biliyorsun nefes. Olur. Olmaz. Ya Tahir ben iyiyim. Sen işine bak. Bacı. Bu Vedat'un, Vedat itinin. Ula herkese her şeyi edeceğini bilirdim de sağ bunu. Tövbe ya Rabbim. Ben onu Allah'a havale ettim abi. Allah'ından bulsun. Bizden de uzak olsun. Ay ben senin o biz diyen dillerini yerim. Haydi haydi. Nefes. Hı. Nefes benim için vallahi rahat değil. Kalayım ben burada seninle. Tahir iyiyim dedim ya. Hem benim çok sevdiğim bir Karadenizli bana dedi ki ya. Ne demiş ula o Karadenizli sana? Yara düşman gibidir. Gözünde büyüttüğün kadar büyür. Umursamayacaksın ki geçecek dedi. Aferin akıllı uşakmış. O zaman yorma kendini. Yat uzan dinlen tamam mı? Tamam sen merak etme. Ulan sizi merak etmeyeceğim de kime edeceğim? Abi haydi. Ben gidiyorum ha. E, iyi ha tamam. Nasıl ya? İyi bak tozu. Ha. Bakarım. Bakarım tabii. Kendime bakmayayım değil mi? Sadece uşağına bakayım. Çünkü ben oğlunu taşıdığım için kıymetliyim. Doğru değilsin. Yoksa benim ne kıymetim olur? Haydi Tahir haydi. haydi. Asya abla. Kaşla göz orası yine soktun lafını Mustafa abiye. E sokacaksın. Sokacaksın ki bütün gün aklı sende kalsın. Sağa sola bakmasın. Bir an evvel iş bitse de eve gitsem sun. Öğren kız bunları lazım olur. Haydi gidelim de paşama bakalım. Ha. Bu arada iyisin değil mi? Ağrın sizin yok. Boğaldım Asya abla boğaldım. E, i̇yi ha tamam haydi.